Sare, Sare. Burnu nerede? Ye- yerine tak, burnunu yerine tak. Buraya. Evet. Sare, Sare, gözü nerede? Gözü nerede? Aferin. Tak bakalım gözünde yerine. Sare, Sare, ağzı nerede? Orası ağız mı?
He?
Ağzı burada mı?
Hadi baba.
Tamam, kulağı nerede?
Kolay bu.
Peki bir şeyler yanlış sanki. Bu ne? Bu kulak mı?
A.
E peki buraya niye kulak takmadın? Bak buraya ağzını taktın, yanlış taktın. Bak bu ne?
Koy.
Kulak. Peki bak yüzün yüzünde yanlış yere koydun. Buraya koydun ama. Aferin benim kızıma. Tamam. Kulağını da yerine tak. Kulak orada bak. Tamam. Alkış yap şimdi. Kendini alkışla. Alkış. Çak bakalım. Süpersin sen.